Çalar Saat hafta sonu başlıyor. Ben İlker Karagöz. Bugün 5 Aralık 2021 günlerden pazar. Dileğimiz sağlıklı, mutlu, huzurlu bir gün olması. Hemen arkamda görüyorsunuz başlığımız merak ediyorum. Hem Instagram'dan hem de Twitter'dan İlker Karagöz Fox Instagram adresim, Karagöz İlker Twitter adresim. Merak ettiklerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Biz bu başlığı nereden bulduk derseniz AK Parti yöneticilerinden Mehmet Özhaseki memleketi Kayseri'de şöyle bir şey söyledi. Ufak tefek ekonomik sıkıntılar varsa, ki var, ama bu ekonomik sıkıntılar acaba ufak tefek mi değil mi? Bir kere bunu konuşalım. Aynı zamanda yakın dönemde işte 1 Ocak itibariyle asgari ücretli emekliler, dar gelirler, onların maaşlarında iyileştirmeler olacak. O zaman bir nasıl rahatlama olacağını göreceksiniz. Merak etmeyin dedi. Şimdi merak etmeyin dedi ama hani siyaseten kurulmuş bir cümle mi? Bunun ekonomik olarak dayanağı ne? Çin modeli üzerinden bir planlama yapılıyor. Hani 1 Ocak'tan itibaren mi rahatlayacağız, 6 ay sonra mı? Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın söylediği gibi 6 ay sonra mı rahatlayacağız? Bunu biz merak ediyoruz. Bugüne kadar neden böyle geldik ve hani geride kalan o 20 yıl AK Parti iktidarı o 20 yıl içinde neden çözülemedi de şimdi 2022'nin 1 Ocak tarihi itibariyle biz bunları çözmeye çalışıyoruz. Bunu da kusura bakmasınlar biz merak ediyoruz. Hem de nasıl düzeleceğini merak ediyoruz. Ayrıca mesela zamlar gelmeye devam edecek mi? Bunu merak ediyoruz. Ufak tefek sıkıntılar var diye tarif ediliyor. AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş, o da benzer cümleler kurdu. Yani sorun olduğunu söyledi ekonomide. Şimdi bir tarafta sorun var diyenler var, diğer tarafta bolluk var diyenler var. İşte ne bileyim evlerin önünde araçlar var diyenler, işte o cep telefonlarını örnek gösterenler. Tam olarak hangisi? AK Parti hangi yoldan yürüyecek? Ekonomik anlamda vatandaşın ne durumda olduğunu ne kadar doğru gözlemliyor ve tarif ediyor? Bunu da biz merak ediyoruz. Ama sizin merak ettikleriniz onlar da kıymetli. Birlikte konuşarak gerçekleştirdiğimiz bir yayın Çalar Saat hafta sonu. Sizin de mesajlarınızı bekliyoruz. Hemen sizleri bir memleket havasıyla buluşturalım. Şöyle bir bakalım Fox TV'nin penceresinden tarihi Yarımada'ya ve bugün İstanbul'da güzel bir günün başladığını söyleyelim. Şu an itibariyle İstanbul'da tabii ki mevsim şartlarında ama mevsim şartlarının da biraz böyle üzerinde Aralık ayı yaşanıyor. Güzel güneşli bir gün olacak gibi gözlemliyoruz biz şu saat itibariyle. Peki memleketin diğer yerlerinde, şehirlerinde, ilçelerinde durum nedir? Bize memleketinizden de haberler gönderebilirsiniz. Instagram'dan ve Twitter'dan. Hadi başlayalım memleket havasıyla.
Çoğu alt kattaki evler su almış durumda. Çevredeki inşaatlar sebebiyle malzemeler dere ağızlarını tıkamış. Şimdi kepçeyle onları açıyoruz.
Meteorolojinin üst üste yaptığı uyarılarla geliyor dediği kuvvetli yağmur Aydın ve Muğla'da sel oldu. Dereler taştı, evleri su bastı. Marmaris geceyi ayakta geçirdi.
Şu anda yukarıda kesilen ormancının kestiği keresteler yola inmiş durumda. Bunlar şu an evin içine giriyor ve inanılmaz bir sel tehlikesi var. Yani bu Bozkurt'ta olanlar şu anda başımıza gelmek üzere.
Muğla Marmaris'te yağmurun kuvvetli olacağı uyarısı bir gece önceden yapılmıştı. Polis anonslarla zorunlu olmadıkça dışarı çıkılmamasını istedi.
Hava muhalefeti nedeniyle gece boyunca oluşabilecek olan su baskınlarına karşı lütfen duyarlı olun.
Gündüz turistlerin denize girdiği kentte hayat akşam saatlerinde selle mücadeleye döndü. Metrekareye 91 kilogram yağış düştü. Marmaris ve Milas'ta yollar göle döndü. İçmeler ve Turunç yolları trafiğe kapandı. Alevlerin yok ettiği ormanlar nedeniyle yağmur suları tepelerden denize aktı. Yanan bölgelerde kesilip tomruk haline getirilen ağaçlarda sel sularıyla çıplak arazilerden dereye sürüklendi. En büyük korku Kastamonu Bozkurt'ta olduğu gibi tomrukların suyun önünü kapatmasıydı. Neyse ki korkulan olmadı.
Gece saatlerinde etkili olan sağanak yağış şu anda aşağı Mazı'daki dereyi taşırmış durumda.
Bodrum'da da sağanak yağmur nedeniyle dereler taştı. Cadde ve sokaklar göle döndü. Bazı evleri su bastı. Bir sitede binaların alt ve giriş katlarına dolan su site duvarı yıkılarak tahliye edildi. Aydın'da çam ağacı üzerine devrildiği araçları hurdaya çevirdi. Batı'da yağmur sel olurken Doğu Anadolu Sibirya soğuklarına teslim oldu. Ardahan Göle sıfırın altında 20.4 dereceyle Türkiye'nin en soğuk yerleşim birimi oldu.
Bugün daha soğuk, gitgide de daha soğuk olacak.
Ardahan'dan sonra bölgenin en soğuk kenti olan Erzurum'da süs havuzları dondu. Ağaçlarda buz sarkıtları oluştu.
Donerik burada, donerik.
Yağmur Marmara'da etkisini yitiriyor ancak sel olan illerde yağmaya devam edecek. Karadeniz bölgesi, İç Anadolu'yla Doğu ve Güneydoğu Anadolu bugün ve yarın güneşli. Salı gününden sonra yağmur tüm bölgelere geri geliyor. Doğu Anadolu'da kar yağışlı günlere dönüyor.